Arkadaşlar herkese merhaba. Defne'ye sallar mısın? Merhaba de. Merhaba de. Evet, uzun zamandır biz Defne ile video çekmiyorduk.
London Bridge is falling down, falling down, falling down.
Şimdi hamur yapmaya başladım kendime.
London Bridge is falling down, my fair lady.
Bakalım bugün dedik ki Defne hava yağmurlu olduğu için dışarı çıkamıyor.
Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones.
Biraz da hasta. Ne yapalım ne yapalım dedik.
Build it up with
Hamur!
Hamur yapalım dedik.
sticks and stones, my fair lady.
Oyun hamuru yapacak Defne kendine. Ben hiç karışmayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar malzemelerimi göstereyim.
Evet, malzemelerimizi gösteriyoruz.
Su, su var.
Evet.
Sticks and stones will all fall down, all
Ve tuz var.
Evet.
fall down, all fall down.
Şimdi Defne
Sticks and stones will all fall down, my fair lady.
kabımız var.
Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay.
Evet. O zaman ne yapalım?
Build it up with wood and clay, my fair lady.
Defne ya. Ay, tokaları çok güzelmiş. Defne size onları gösteriyor. Evet. Evet, neyle başlıyoruz Defne Hanım?
Ee, unla.
Unla. <laughs> Un. Unla. Evet, o zaman kaşığımız burada.
Wood and clay will wash away, wash away, wash away.
Şöyle çekelim yanına.
Wood and clay will wash away, my fair lady.
Kaşıkla koy bakalım unundan. Üç kaşık koyabilirsin önce.
Build it up with iron and steel, iron and steel, iron and steel.
Hatta dört kaşık koy.
Build it up with iron and steel, my fair lady.
Evet. Ha, koyabilirsin biraz daha.
Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend and bow.
Bakalım Defne bize bugün nasıl bir oyun hamuru yapacak.
Iron and steel will bend and bow, my fair lady.
Heyecanlı mısınız arkadaşlar?
Heyecanlıyız.
Size bir şey hatırlatayım mı?
London Bridge is falling down, falling down,
Evet.
Hani biz video çekiyorduk hani.
falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Oyun, oyun park, oyun alanına gitmiştik hani. Orada arabalar vardı, ördekler vardı.
Evet, Defne şu an eski videolarımızı size hatırlatıyor. Onları da izleyebilirsiniz tabii ki. Evet, söyle bakalım.
Arkadaşlar burada humus var. Humusta bir kaşık daha koyuyor sonra yeter.
Evet. Cıvık olursa biraz daha un ekleyebilirsin.
Hı?
O zaman biraz da tuz koy.
Bayağı tuzumuz dolu.
Dolu ama çok koymana gerek yok. Biraz katı olsun diye, bozulmasın diye tuz koyuyoruz.
Yes.
Koy bakalım, ben sana dur diyeceğim. Koy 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 koy. Ne oldu, akmıyor mu?
Yok.
Bir daha çevir.
Ha?
Bir daha çevir. Şöyle dök bakalım.
Arkadaşlar,
Söyle bakalım.
şimdi tuzumuzu koyduk. Şimdi su ekleyeceğiz.
Evet, suyumuzu çok az ekliyoruz önce, değil mi?
Evet.
Dök bakalım ne kadar dökeceksin.
Bir kaşık.
Hadi bakalım. Yeterli.
Ay umarım dedi.
<laughs> Hadi bakalım Defne bize nasıl bir hamur yapacak, çok merak ediyorum.
Bakayım mı daha?
Yok, biraz karıştır onu şimdi elinle hamurunu.
Böyle.
Evet, elleri sokuyoruz hamura. Hadi bakalım.
Ellerim o.
E, olacak o kadar. Öyle hamur işleri kolay değil Defne Hanım.
Ha?
Hamur işi yapmak kolay değil. Hadi bakalım.
Kolay.
Kolay mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Ay vıcık vıcık.
<laughs>
Biraz tuz, biraz tuz ekleyelim.
Ekle.
Ne dökülmüş?
Un dökülmüş olsun. Bir şey olmaz. Çok merak ediyorum nasıl olacak değil mi? Yeter bence. Karıştır bakalım elinle.
Hamur olmaya başladı.
Evet. Az önce de mutfakta ne yaptık seninle?
He?
Mutfakta ne yaptık?
Kek.
Kek yaptık. Defne bana yardım etti arkadaşlar.
Bir de tadına baktım şimdi.
Tabii ki olmazsa olmaz. Kek yaparken her zaman Defne bir tadına bakar güzel olmuş mu diye.
Güzel olmuşum biraz. Biraz karıştırdım. Biraz. Ama saklamış.
Malzemelerin hepsini Defne döktü değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar biliyor, hatırlıyor musunuz? Hani biz markete gitmiştik. Böyle Kinder Joy almıştık. Onu da, onu da hatırl, onu da hatırlat. Onu da dün yapmıştık. Hatırladınız mı?
Ya.
Evet.
Karıştır karıştır. Oluyor galiba.
Evet.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Ama elim bıcık bıcık.
Onlar biraz böyle yoğur böyle ellerinde böyle böyle yap. Bak ben sana göre böyle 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 yap. <laughs> Hamuru yoğur hamuru.
Ay.
Ay yere düştü. <laughs> Olsun.
Nerede?
Olsun olsun, boş ver.
Nerede?
Masanın altına gitti herhalde anneciğim.
Bak.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar, hani biz o, oyun parkına da gitmiştik. Orada orada video çektik mi?
En son gittiğimizde çekmedik. Ben sadece senin resimlerini çekmiştim.
Neden?
Bir daha sefere çekeriz. <laughs> Aklımıza gelmedi. Yoğur bakalım. Hadi bakalım. Hani geçen gün yapmıştık ya sen oyun hamuru ondan oynamıştın.
Hatırlattım.
Ondan yapıyoruz tekrar işte.
Evet.
Evet, yoğur bakalım.
Ama ben kasım ya çok. Kocaman büyüdüm.
Kocaman mı büyüdün?
Evet.
Ay canım benim.
Ay, bu da bulaştı.
<laughs>
Neden? Neden elim bulaşıyor?
Çünkü daha yoğurmadın. Yoğurman gerekiyor biraz.
Aa, burada kocaman.
Yardım etmemi ister misin?
He?
Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam.
Eller.
Evet, Defne'ye birazcık yardım ettim.
Sonra kendim yapmaya başladım.
Evet, yap bakalım. Biraz un koyabilirsin. Elinle. Evet.
Biraz daha.
Evet.
İyi de gördü birazcık.
<laughs> Çok titizsin maşallah. Hadi bakalım. Yoğur. Yoğur bakalım. Olmak üzere.
Evet, sata olma, oldu mu?
Olmak üzere. Biraz elinde böyle yamu şey yap bak şöyle.
He.
Böyle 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 böyle.
Ama ellemeyecektin.
Tamam, ellemiyorum. Sen yap hadi.
Ay, ama elinde var ki.
Ben ellerimi yıkayacağım birazdan. Hadi bakalım Defne.
A arkadaşlar bir tane Burhan hum var ya, ondan koyuyorum ondan.
Yoğur bakalım bunu. Görelim.
Nasıl?
Eline böyle böyle al.
Böyle.
Evet. <laughs> Bak şöyle yapalım mı? Bir dakika. Şunu dökelim. Elini biraz zor sokuyorsun. Hadi bakalım. Daha rahat yaparsın burada. Yoğur.
Elle demedim, yoğur dedim. Böyle böyle bastır ona. Yani hamura bastır.
Böyle olmaya başlıyor ama.
Evet, olmak üzere işte. Biraz uğraşırsan. Hadi bakalım.
Böyle.
Evet. <laughs> Hamur mu yoğuruyorsun?
Evet.
<laughs> Otur. Görmüyorum senin kamera açısından.
Ama böyle yapalım.
Ama oturduğun yerde de böyle yapabilirsin. Bak göstereyim ben sana tekrardan. Böyle böyle. Böyle böyle böyle.
Hayır. Ya neden yaptın?
Aman Allah'ım. Her yere dökmek zorunda mısın ya? Eyvah, üstün başın battı.
Hmm.
Hadi devam. Yap bakalım.
Çok güzel hamurum.
Üfleme üfleme, daha çok uçuyor. Şimdi sana ben biraz yardım edeyim. Sonra oyun hamuruyla oynarız. Ne yapıyorsun Defneciğim?
Yapışmıştı onu yap.
Yapışmış mı?
Hı hı.
Oyun hamurun oldu mu? Bakabilir miyiz?
Hı hı.
Arkadaşlar Defne'nin oyun hamurunu el birliğiyle yaptık. Şöyle bir tut bakalım.
Hı?
Nasıl oldu? Tut bakalım. Cıvık mı oldu? Normal mi oldu? İki elinle şöyle bir sık bakalım onu. Evet. Çok güzel olmuş.
Elim biraz bulaştı.
Ne olsun? Şimdi böyle ellerine yapıştırabilirsin. Bak şöyle. Getir ellerine. Temizleyebiliriz şu şekilde.
Sen, arkadaşlarım ister öptenle.
Bakın. Çok güzel bir oyun hamuru kıvamında. Değil mi?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir iki tane süt dişim çıkıyor. Hı hı.
Aa! Onlar çürümüş olmasın.
Hı?
Çürümüş olmasın onlar.
Bakın ya.
Aa, evet.
Ben çok büyüdüm ya.
Sen çok mu büyüdün?
Hı hı.
Aferin sana.
Ama burada biraz.
Evet, oyun hamurun oldu.
Biraz su dökelim.
Dökelim.
Defne'nin canı ne istiyorsa onu yapsın. Hadi bakalım.
Ya su.
Su dökersen çok cıvık olur ama bu sefer. Unlarla yeterli bence.
Ya.
Oldu çünkü.
Çok ko- kocaman olsun diye yapıyorum.
Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Ah, ay kapatmasın.
Tekrar video çekeceğiz onlar için.
Ya anne kapatma.
Ama aşkım bu kadar yeterli bence. Oyun hamurunun nasıl yapıldığını gösterdik sonuçta.
Ay, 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 ay.
Evet Defneciğim, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanallarımıza
Görüşürüz.
kanallarımıza görüşürüz.
Yani Defne demek istiyor ki kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
<laughs>
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Oo.
Bye bye. Bye.